Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Microsoft Excel dersleri seri videolarımdan üçüncüsü olan Excel'de yazdığımız yazıyı dikey hale nasıl getirebiliriz? Bu videomda onu anlatacağım. Yazdığımız yazıyı dikey hale getirebilmek için şu adımları izliyoruz arkadaşlar. Öncelikle size örnek olması açısından bir yazı yazıyorum. Yazıyı yazdığım hücreyi tıklayarak seçiyorum. Aynı hücre üzerinde sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum. Ve e, gelen menüde hizalama e, menüsüne geçiyorum. Ve e, sağ taraftaki yönlendirme kutucuğunu e, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada metin yazıyor ve karşısına kırmızı bir yıldız görüyorsunuz. Bu yıldıza tıklayıp basılı tutuyorum arkadaşlar. Ve doksan derece tam dikey hale getiriyorum. Ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yatay yazımız bu işlemden sonra dikey hale geldi. Bu genellikle karmaşık e, listelerde yatay e, yazının çok yer kaplamasını engellemek için dikey yazdırmak e, hücreler içinde e, bize yer tasarrufu sağlayacaktır. E, çok faydalı bir işlemdir. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz de bu videoyu dikkatli bir şekilde izledikten sonra Excel içerisinde yatay olarak yazdığınız bir yazıyı dikey hale getirebileceksiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.